Güzel insan, yeni bir yıla girdik. Takvim değişiyor. Rakamlar değişiyor. Peki ya biz? Bir yıl daha geçti. Sevinçlerimiz oldu. Kırıldık, güldük, sustuk. Bazen Allah'a çok yaklaştık, bazen de fark etmeden ondan uzaklaştık. Yeni yıl deyince herkes yeni planlardan konuşuyor. Ama kimse kendine şu soruyu sormuyor: Kalbim yeni yıla hazır mı? Yeni yıl bize aslında şunu hatırlatıyor. Zaman geçiyor ve geçen her gün bizi ya Allah'a yakınlaştırıyor ya da Allah'tan uzaklaştırıyor. Kulluk bilinci sadece namaz vakitlerinde değil, sadece zor günlerde değil, hayatın her anında Allah'ın bizi gördüğünü bilmektir. Bir yıl boyunca kaç kez sonra yaparım dedik, kaç duayı erteledik, kaç iyiliği geciktirdik. Oysa Rabbimiz bize her gün yeni bir sayfa açtı ve her sabah bugün bana biraz daha yaklaşabilirsin dedi. Yeni yıl eğlenmekten önce tefekkürdür. Kutlamadan önce muhasebedir ve her şeyden önce Allah benden razı mı sorusudur. Bugün 1 Ocak 2026. Kendimize şöyle diyelim ve şöyle dileyelim. Ya Rabbi, bizi sana yakınlaştıran bir yıl nasip et. Kalbimizi dünyaya değil sana bağla. Bizi içi boş ibadetlerle değil, şuurlu bir kul eyle. Sayımızı değil, samimiyetimizi artır. Nice yıllar değil, sana yakın yıllar istiyoruz. Çünkü takvim değişebilir ama esas değişmesi gereken şey kalbimizdir. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, ne olur kalbimizi dininde sabit tut. Amin.